Dövdürelim ya. Oğlum koskoca limuzinde tuvalet yok. Ne yapalım? Karavanla mı gezelim İstanbul trafiğinde? Allah Allah. Karavan aldıracaksınız lan bana sonunda. O olacak yani. Adem! Makinayı çek lan!
Serdar abi gönderdi bizi. Selam söyle sana da.
Serdar. Öğrendi demek ha.
Lan nasıl öğrenmesin? Erdal Beşikçioğlu'na da göndermişsin senaryoyu. Üstelik Ercüment Çözer rolünü teklif etmişsin.
Abicim bizde teklif var, ısrar yok. Ben karıştırmayı biraz severim yani.
Herhangi bir zeka problemi olup olmadığına emin değilim. Öbür türlü ben karıştıracağım seni de.
Abicim diksiyonun fena değil. <laughs> Direksiyonun da iyiyse sana rol teklif edeceğim. Emniyet amirine oynar mısın? Sen de yardımcısın. Ne dersin? Ha, ha?
Aklından dur lan! Zeki D diye bir proje yok artık. Tarihe karıştı. Tekrar et şimdi.
Tamam, biz aslında gemideyi yapacaktık. İsterseniz onu değiştirelim. Zeki D gemide olur mu? Aa, tamam iptal, unuttum. Vallahi yemin ederim tövbe, böyle bir fikrimiz yok. Bitti.
Bir emin olsam zeka probleminin olmadığına.
Ulan benim I Q'm yüz doksan promil be. Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş. La burası Serdar Akar'ın evi. Ulan gitti gül gibi projem, gitti. Alo. Alo ha Rüstem abi. Abi Zeki D projesi tamamen iptal. Sakın Murat'a bir şey söyleme. Sakın söyleme ha. Tamam. Bak B planına geçiyoruz. Yeni projenin adı Kayıp. Evet abicim. Bak çok karakterli bir iş. Böyle geri dönüşleri falan da var. Ben evet çevirmeni bulur bulmaz seni arayacağım. Hiç merak etme abicim. Tamam abi arayacağım diyorum. Tamam görüşürüz. Tamam. Kapat kapat. Ulan ulan. Adem. A Adem! Ulan anahtarı bıraksaydım bari. Adem!
Hı hı. Ya yok Tülay ya. İşimiz gücümüz yok. Şimdi bir de meslekleri biz seçecekmişiz. Nereye gideceğim? Pansiyona gidiyorum Allah Allah. Oha oha! Kendi mahallemde dayak yiyorum arkadaş. Önüne baksana lan ayı.
Beyefendi sizden düştü galiba.
Benden mi?
Evet evet sizden düştü.
On dakika sonra sahilde buluşak. Abi?
Abi mi? Abi ne lan? <clears throat> Birine benzettiniz galiba beyefendi. Muratçım bir arada görünmememiz gerekiyor. İyi günler beyefendi. Bu taraftan gidiyordum.
Murat, neresi burası ya?
Gel gel, adres olarak burayı verdi. Dur bakalım. Şurada bir ışık falan bulabilirsem. İlla bir şey vardır, dur. Aha, dur. Rüstem abi. Abi ne oldu sana? Rüstem abi. Abi konuşsana, bir şey söylesene. Tövbe bismillah.
Murat.
Bravo! Bravo! Muhteşem bir performans. Robert De Niro seni görseydi Amerika'dan elini öpmeye gelirdi. Bravo Rüstem! Bravo!
Rüstem yok. Lütfen. Benim adım Can. Can Kalk.
Gene mi sen ya? Rüstem abi, aşk olsun abi ya.
Murat, sen bu adamı tanıyor musun?
Murat, setimiz burası. Efsanemiz buradan bir güneş gibi doğacak.
Kayıp. Dört tarafı yelizlerle çevrili bir oda ve mahsur on beş kişi.
Dört tarafı ne?
O ne be?
Ne oldu? Şaşırdın değil mi Murat? Yelizlerle ilgili biraz şüphelerim var. Hı, İddialı oldu değil mi?
Hı hı. Rüstem abicim Allah aşkına şu röportajı yapalım, bir an evvel gidelim. Pardon, acelemiz var da.
Vallahi ben Kaluz filmin...
Ne?
Kaluz, Kaluz. Ben Kaluz filmin sözleşmeli oyuncusuyum. Patronum bir başka işte görünmeme ne der bilemem.
Estağfurullah Rüstem Bey. Murat da bizim şirketimizin kadrolu oyuncusu. Ama bir belgeselde oynamış. Ne olacak ki? Tabii ki çekebilirsin Murat.
Ben sizin oyuncunuz falan değilim de. Aşkın, eğer bir sıkıntı olduysa böyle rahat değilsen falan gidebiliriz.
Yok yok da bir an önce halledelim de gidelim ne olur. Hadi.
Ee, o zaman ne yapalım? Şey yapalım, röportaj yapıp gidelim. Şu oyunculuk meselesine gelecek olursak ben size avansı iade edeceğim. Fakat yanımda bozuk yok. Zeki de bitti ya.
<laughs> Tabii ki Murat, tabii ki. Ben sizi yalnız bırakayım, çekiminizi yapın ki siz de beni yalnız bırakın değil mi?
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim? Nasıl bir model bu adam ya? Abi istersen sen de yardımcı ol. Şu röportajı hemen yapalım Allah aşkına ya. Şu eşyaları beraber taşıyalım. Hadi, hadi Rüstem abi.
Rüstem yok Murat. Benim adım Can. Hem görmüyor musun? Tekerlekli sandalyede oturuyorum.
Tamam Can abi, düşünemedim, affedersin ya, pardon. Şey yapalım o zaman biz şu eşyaları kendimiz taşıyalım. Ee, sıhhatler olsun bu arada. Saçlar yani kafa yakışmış, yakışmış kafaya abi. Hadi aşkım gel şunları indirelim biz. Ne yapıyoruz burada biz Allah'ım ya.
Vallahi bu saatte bundan alası Şam'da kaysın ha? Aşkın ne diyorsun? Oldu mu bir şeyler?
Oldu oldu da mum tutmaktan kollarım koptu.
Bu dizi işine ne diyorsun Murat?
Ya yok abi dizimize öyle bir şey yok ya. Sinirlerim bozuldu ya. Sen inanıyor musun bu adama abi Allah aşkına ya? Adam röportajı bile beklemeden gitti be.
Ben bir inananım Murat.
Rüstem abi, bu I Am a Believer'ın birebir çevirisi değil mi?
Murat. Murat, sen olmazsan yapmayacak bu diziyi. Kariyerimin fırsatı bu. Bari beni düşün.
Abi ne kariyeri Allah aşkına Rüstem abicim, işimiz gücümüz var. Toparladık eşyaları. Hadi, hadi gidiyoruz tamam.
Ben gelmiyorum.
Ne, nereye gelmiyorsun abi? Ne yapacaksın sen burada Allah aşkına Rüstem abi ya?
Bu oda benim kaderim Murat. Hepiniz gitseniz bile ben bu odayı terk etmem. Ben bu odaya inanıyorum. Ben bu odanın gözünün içine baktım.
Rüstem abi, sen ne kadar inançlı bir insanmışsın ya. Tebrik ediyorum. İyi, iyi geceler abicim. Biz gidiyoruz, çıkıyoruz. Çıkalım aşkım.
Murat, ben senin ailene garip diyordum da arkadaşları daha da garipmiş.
Menajeri Tülay Hanım.
Oo Murat Bey, sonunda sizi Kalus filmde görebildik. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Buyurun oturun, buyurun oturun.
Hoş bulduk.
Çökün siz de.
Biz daha çok karakterle ilgili konuşmak için gelmiştik ama.
Murat'ım sen yakışıklı bir sahtekar oynuyorsun. Şimdi annem bir kumarbaz tarafından aklı çelinmiş. Baban zaten delirmiş. Sen de bu ocağınıza incir ağacı diken adamı bulmak için ahd etmişsin. Sonra olaylar...
Anladım. Şey yapmanıza gerek yok, gerisini biliyorum.
Ee, karakterin ismini daha bulamadık ama araştırıyoruz.
Ben lügata baktım nacizane. Testere yıl olabilir.
Testere yıl mı?
Hı?
Rüstem abi sen harf hatası yapmışsın.
Ee, kaşe olarak ne kadar düşünüyorsunuz?
Bu kadar düşünüyoruz.
<clears throat> Ee, çok iyi, çok iyi bir rakam. Ee, da emin misin sen Murat? Bir bak istersen.
Ya ne kadar bir rakam yazabilir ki Allah aşkına? Ver şuna bir bakayım. Evveliyatını...
Ne yazıyor?
Çalgı Çengi iki Allah'ım sana geliyorum yazıyor abicim. Tülay'cığım şu an tarihi bir ana şahitlik ediyorsun. Bunu kalbine yaz. Biz bu parayla yemin ediyorum filmi çekeriz. Ee, şey yapmamıza gerek yok o zaman ya. Hatta hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Testere yer olsun bitsin.
Safir olabilir.
Yiğit. <laughs> Rüstem abi.
Ama Muratçığım V ile, Van'ın V'siyle.
Tamam, Onay oluyor.
Onay mı?
Ne oldu, beğenemedin mi? Rahmetli babamın adı. Tamam, karar verdim. İsmi Onay.
O zaman Murat bizimlesin değil mi?
Ee, Muratçım, e, istersen biz bir iki gün düşünelim.
Tülay'cığım bir oyuncunun bir rolü kabul etmesi için bazen bin tane sebebi olur, bazen de bir tane. Benimkinin gözleri güzel. Tamam söz veriyorum. Bir adım atmam lazım Tülay. Bir adım atmam lazım artık.
Vallahi Muratçım bizde söz namustur. Biz atadan Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Şimdi her şeyden önce e, aslında benim kütük Adana'ya bağlı. Fakat ben hep İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Hiç Adana'ya gitmişim yok. Bizim pamuk tarlalarımız var Adana'da. Bir de benim iki tane kardeşim. Ben ne anlatıyorum bunu ya? Yani kısacası bizde söz namustur aga. El sıkıştık mı biter iş.
Bize müsaade o zaman senaryoyu bilahare gönderirsiniz.
Tamam hiç merak etme. Planetten ben onu indirip sana forwardlıyorum.
Çekiverip gidiyorum.
Hoşça kalın.
İyi günler de harcayın. Eşlik edin arabaya kadar. Oh be. Rüstem, bir otursana. Herhalde Serdar bu sefer de bir şey demez değil mi? Karşıma çıktığında sen de Kozbi ailesini yaptın arkadaşlarım. Yanlış mıyım?
Ama göreceksin Ayhan nasıl gergin, ağzını bıçak açmıyor. Tabii Ayhan filmin jönü olduğu için o susunca hiç kimse konuşmuyor. Tam bir ölüm sessizliği. Belgi masada, Sadri masada, Avni masada. Baktım olacak gibi değil. Bak Ayhan dedim, darılmaca, gücenmece yok. Ne gördüysen söyledim. Ha, eğer doğruysa Ayhan, söz veriyor musun daha az bir yanti kullanmaya? Ha? Ayhan gözümün içine baktı, baktı, baktı. Hiçbir şey demedi. Kalktı gitti sonra.
Murat bu yüzden mi yok?
Nasıl yani Şenol Bey?
Rüstem Bey, ben Murat niye gelmedi diyorum. Siz bana ne anlatıyorsunuz? Yok Briantindi, yok Vazelindi. Bakın bir sorun mu var? Hayır, bir sorun varsa halledelim.
Yok, sorun yok <laughs> Şenol Bey. Ama bu işler öyle aceleye gelmez. İnsan kız alırken anasını babasına soruyor. E, bu adamın bir menajeri var. Gelsin benim menajerimden istesin diyor. Menajerinin uygun görmesi şartmış.
Vallahi haklısınız. Bizim Kalus film olarak çok eksiğimiz var. Ama sayenizde bir bir çözeceğiz inşallah. Rüstem Bey, ama bizim işimiz acele. Sessiz sedasız halledelim kimse çakmadan diyoruz. Ama bak bir önceki işe nasıl oldu?
Serdar abi gönderdi bizi. Selam söyle sana da. Aklından sonra... Zeki D diye bir proje yok artık. Tarihe karıştı. Tekrar et şimdi.
Tamam iptal, unuttum. Vallahi yemin ederim tövbe, böyle bir fikrimiz yok. Bitti. Yok yere dayak yedik yani. Sen o zaman konuş şu menajerle. Yani böyle kolyedir, küpedir, yüzüktür, bileziktir, saattir. Bir şey hediye edelim biz buna, böyle elimiz kapalı zannetmesin bizim. Lütfen anlat, öyle olacak de, böyle olacak de. Her türlü ikna etmeye çalış. Murat'ı çok mutlu edecekler de. Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmayacaklar de ki hedesin menajer. Şu Murat işini de düşünmeyelim Allah'ını seversen.
Anladım efendim.
Yapılacak çok iş var Rüstem, çok. Ben sadece kamerayla, oyuncuyla bu iş bitiyor zannediyordum. Yok efendim ışığı varmış, kurgusu varmış, sanat diye bir şey dediler. Bunun servisi varmış, yemeği varmış. Çok çalışmamız lazım Rüstem, çok. Sen konuş, hallet şu Murat işini ki tökezlemeyelim. Hayır, tökezlersek ben yanarım. Ben yanarsam sen de yanarsın, haberin olsun.
Halledeceğim ben efendim.
Bak ben buradan çıkınca yedi Emine gidiyorum. İcralık kameralara falan bakacağım. İstersen sen de gel.
Siz nasıl isterseniz Şenol Bey. Ee, yalnız burada kalıp şu Murat işine baksam ben isterseniz.
Tamam vallahi sen bilirsin de. Rüstem Bey sorma sayıptır bir şey diyeceğim. Bu kameraların kaç zoomlusunu alayım ben? Bir de öyle tepesinde ışık falan olan varmış. Onu tercih edeyim değil mi?
Vay anam babam vay.
Hayırdır?
Öyledir inşallah.
Öyledir öyledir, hayırdır. Hadi ben gidiyorum selametle. Şu Murat işini halletsen gözünü seveyim. Kaç kalkma, rahatsız olma. İyi günler, kolay gelsin. Ablacığım iyi günler.
Mesut, sene bu sefer altmış beş.
Altmış dokuz.
Rahmetli Metin Erksan sevmek zamanını çekti. O zamanın sinema patronları filmi vizyona sokmadılar. Sene iki bin on iki. Çıkan adamı gördün. Sinema hala aynı adamların elinde. Değişen bir şey yok. İtne gırı.
Gizlilik çok önemli Saniciğim.
Sade abi, Sadi.
Sade'nin iyilisi değil mi? Çok da basit, ben nasıl tutamadım bunu aklımda ya? Şu anda kas üstünde çalışıyoruz. Mekanlar aşağı yukarı hazır. Rüstem Bey Can rolünü oynayacak. Sen de Onay'ı oynayacaksın. Doktorla güzel de bir kız bulduk mu? Bak sen curcunaya. İlk işiyle yapım dünyasını paramparça eden Şenol Baytar ve tabii değerli yıldızıyla beraber. Bu arada gizlilik çok önemli. Başımıza bir iki ufak şey geldi. Aman dikkat edelim. Beni bu piyasada çok yaşatmak istemiyorlar galiba. Tamam mı Sabricim?
Sade abi, Sadi.
Tamam, ben yazdım onu. İletişimi Rüstem Bey üstünden kuracağız. Eğer gerekirse ben seni zaten bulurum. Ama başın sıkışır, bir şeye daralırsan Rüstem Bey'le bana haber gönder. Bu arada bu da avansın. Ee, şu an nakit kırk altı lira var. Şey yapma ama nakitimizde sıkıntı yok. Güle güle harca.
Ya yok, para önemli değil de şu telefon titreşip duruyor cebimde ya. Ben müsaadenizle ona bir baksam.
Bak tabii sadecim bak. Normal hayatının rutinini hiç bozma sen. Bu paranın da seni değiştirdiğini kimse farkına varmasın.
Alo. Ne? Toplantı mı? Tamam ben taksiyle gelirim ya. He.
Rüstem Bey. Bu oğlan eblek eblek bakıyor. Becerebilir mi sence?
Becerir canım, becerir elbet.
Çok yakışıklı ya. Onayı ondan başkası oynayamazdı zaten. Doktor için Erol Köse'yi düşünüyordum. Murat mı yapsak, ne dersin? Çocuğu şimdi böyle saf dışı bırakmış gibi olduk.
Yine siz bilirsiniz Şenol Bey ama e, doktor karakteri işinde gücünde, sorumluluk sahibi, aile babası gibi bir adam. Muratsa paspal, serseri, savruk adamın biri.
Ya Şenol Bey kusura bakmayın ama benim acil çıkmam lazım. Yapım toplantı istemiş. Önceki yapım. Yo, şimdiki yapım. Yapım işte ya.
Kusur yok Sabicim, kusur yok. Sen normal yaşantına devam et. Şüphe çekmememiz lazım. Devam böyle.
Murat nerede?
Geliyor abi o da iniyor aşağı. Yazık onun da röportajı yarım kaldı.
Sadi, acil bir taksi çevir. Şu sahibileri sağ salim eve yollayalım. Kusura bakmayın Şenol abicim ya. Size de böyle ayıp oldu ama gitmemiz lazım.
Tabii Muratçım, hiç sorun yok. Gidebilirsin. Nasıl olsa daha uzun uzun görüşeceğiz.
İnşallah abi. Hadi, hadi Sadi. Allah bismillah. O ne lan?
Nazardı nazar.
Ya ne nazarı Sadi'cim ya. Ben sana görüşme demiyor muyum oğlum şu hale denen kızla gözlerini ne hale çevirmiş? Onun kesin üç harfleri var. Bak ben sana diyeyim. Hadi.
Alo. Ha abi bu pansiyonun oradaki durağa bir taksi göndersene ya.
Aile babasını görüyor musun? Üç çocuklu. Şahane olur.
Evet.
Bence Doktor Murat'tır. Rüstem, Rüstem. Bu kast işi beni iyice kastı aga. Niye böyle oldu Rüstem ha?
Efendim siz de çıtayı fazla yüksek tuttunuz ama.
Niye? Tutmayayım mı? Yoksa senin bu kasta kastın mı var ha?
Haluk Bilginer de bu laf esprilerine çok kızdı, ondan kabul etmedi.
Allah Allah! Sen de tuttun adamdan imza istedin. Haliyle hayatının rolü nutkum da benim boşa çıktı. Ne güzel Kate'i oynatacaktım ben ona ya.
Ee, çok seviyorum onu, ne yapayım? <laughs>
Çok seviyorum ama ne yapayım ya? Ben de seviyorum Rüstem Bey. Konu o değil. Zaten kast için kasten düşük bütçe ayırdık. O da yetmedi. Murat işi ne oldu?
Efendim, menajerin aklını çeldim. Yakında imzalar.
Tamam. Bizim sima olarak bilinen ama bütçe olarak kastı kasten kasmayacak isimlere ihtiyacımız var.
Bir laf esprisi daha.
Efendim?
Yani, yani diyorum ki uzağa gitmeye gerek yok. Ahmet Kural var.
Bravo, bravo. Kutlarım. Benim nasıl aklıma gelmedi biliyorum Rüstem. Ama olmaz. O çocuk da bu rolü oynayacak göz yok, göz.
Bakın benim bir fikrim var efendim.
Yine fikir, yine fikir. Ama daha erken.
Eğer, eğer müsaade ederseniz şansımı bir denemek istiyorum.
Nedir fikriniz?
Ama daha önce menajeriyle konuşmamız lazım. Adettendir ha? Müsaadenizle.
Bunun da mı menajeri kadın?
Ulan bu kadın menajerlerin adetleri bitmiyor arkadaş ya.
Alo? Ee, Melek hanımefendiyle görüşmek istiyordum. Bendeniz Rüstem Çelikkol. Ee, İnşaat şirketi mi? Ha, çimentonun torbası kaç para? Ha, teşekkür ederim. Dekor hazırlıyoruz da. Evet. Sağ olun.
Kaç paraymış?
Vallahi unuttum.
Evet, vay vay vay. Of. Nutuk tutulması yaşıyorum. Şu anda söyleyecek tek bir laf bulamıyorum. Az zamanda çok büyük işler başardık. Öyle değil mi Rüstem Bey?
Elinize, kolunuza, cebinize sağlık Şenol Bey.
Dostlar sağ olsun. Ya Rüstem Bey, sizin şu hikayeniz var ya, onu bir anlat da Allah'ını seviyorsan bir zevklenek ya. Ha?
O hikaye değil efendim, hatıra. Hangisini merak buyurdunuz?
Ee, Yılmaz Güneyli olan. Hani bu film sektörüne sen sokmuşsun ya onu.
Ben sokmadım ama...
Ya hani setin yanından geçerken sen ona bağırmışsın böyle, kavruk demişsin. O da koşarak gelmiş, sen ona rol vermişsin hani.
Rol vermek değil de...
Ya evet onu diyorum işte, sana sormuşlar sette, bu kim demişler. Sen de demişsin ki bu çirkin kral. İşte o hikaye.
Yani aynı anda olmadı da...
Ya yemin ederim Rüstem Bey, o hikayeyi anlattığınızdan beri başımın üstünde yeriniz var, yemin ederim yani.
Ya böyle kral gibi dolaşıyordu sette, tamam mı? Ben de insan sarrafıyım ya, hemen anladım içten içe bir kral olduğunu. O çirkin lakabını da sette bir hasetlik olmasın diye söylemiştim zaten. Ee, yoksa ben Esmer Kral diyecektim ama sette Esmer'den geçilmiyordu ki.
Ya yemin ederim tarih tekerrür ediyor. Tüylerim diken diken oldu. O da benim gibi Anadolu'nun o kıraç topraklarından kopup gelmiş. Allah vallahi ne diyeyim ya. Nerede benim starlarım ha?
Onlar meslek hikayeleri toplantısında. Artık yavaş yavaş şu sözleşmeleri yapsak da kopsalar artık oradan. Malum burada sonuna geldik her şeyin. Şurada ne kaldı çekimlere? He?
Bırak Rüstem, bırak çalışsınlar. Hiç denizi bulandırma. Her şey hazır olduğunda piyasaya bomba gibi gireceğiz.
Bari oyunculara biraz avans versek, malum açı da var, toku da var.
Tabii, tabii de şimdi gizlilik de çok önemli. Onu şey yapmamamız gerekiyor bizim.
Ee, o zaman ben biraz borç istesem, e, malum kayıp yüzünden işler güçler hep aksadı.
Tabii, tabii, elbette, elbette. Onu şey yapalım. Seninle ilgili bir problem yok zaten. Sen bizdesin canım.